Sonay Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Hocam şimdi hep mitolojiden bahsediyoruz ya.
Evet.
Mitolojinin içerisinde tabii ki doğal olarak da hayvanların da bir e, yeri var. E, işte sfenksler olsun, kargalar olsun, bir takım şeyler de var bu mitolojinin içerisinde. Bu hafta bu kargaların acaba mitolojideki yeri nedir? Onu mu açasak acaba?
Evet.
Nasıl olur?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok ilginç bir bilgi gelecek. Böyle bazılarının dudakları uçuklayacak gibi geliyor bana.
Evet.
Şimdi bu dünya düzlemi aslında yaratılırken, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Dünya düzlemi yaratılırken mit olarak dalga frekans elektrotlar düzleminde yaratılırken aslında önce toprak, bak dinle, e, burası önemli aslında, şaşıracaksın, bir bilgi geliyor.
Evet.
Toprak, su, ateş, e, hava, eter. Daha sonrasında bunlarla beraber işte gezegenler, felekler, alemler, boyutlar, işte berzah alemi, emir alemi, ceberut alemi, meleküt alemi, lahut alemi, levh-i mahfuz alemi, uzay boşluğu yaratılırken dalga olarak geldiğinde işte ilk arşı alemi, arşı alem yaratılıyor.
Evet.
Arşı alemin üzerine arşı alem yaratıyor ve a, kürsünün üzerine Allahü Teala oturuyor. Yani şahitlik makamından bakarken aslında bu dünya düzlemini iki tane e, öküzün boynuzlarının üstüne koydu.
Evet. Söyleniyor.
Yani burada ne oluyor? Öküzün e, boynuzların üzerine koyması e, sonrasında bu mit olarak, dalga olarak a, tanrıların atı, hani tanrıçaları anlatıyorum ya hep. Tanrı ve tanrıçaların birbirleriyle kavgaları, didişmeleri işte ya da sevişmeleri ya da doğurmaları ya da işte bir şekilde e, yerin altına girip gökyüzünü ya da yeryüzünü e, yaşatırken, yaratırken birbirleriyle sevişirken ya önce bitkiler alemi, bak, hayvanlar alemi, mineraller alemi e, yaratılıyor.
Evet. Evet.
Dağlar, taşlar, e, yeryüzü, su, işte hava aynı zamanda iç içe girerken bak diyor ki önce bütün alemi düzenliyor. Bir düzen içerisinde arş alemi yeri götü, yeri yedi kat, yeri yedi kat yukarsın. Daha sonra a, insanı hazır, hazır yani.
Hı hı.
Huzurda ve hızda ve hazırda bu dünya düzlemini otur, oturtturuyor. Yani bu dünyayı yaratıyor. Önce önce rahim yok mudur? Rahim.
Tabii ki.
Önce Rahman vardı. Bak Besmele'nin açılımı Rahman vardı.
Sonra Rahim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Bismillahirrahmanirrahim. O beynin altında bak sen ne yaptın? Beynin altında. Yani Bismillahirrahman ve Rahim olan bu dünya düzlemi Rahim'in içine sen Hazreti Ali Besmele'nin B'si ben noktasıyım dedi, işte burası.
Evet.
Hali hazırda sen huzurda buraya düşüyorsun. Bu dünya düzleminde geldin.
Hı hı.
İşte bu bütün bu alemleri yaratırken hayvanlar ve bitkiler senin emrine secde ederek melekut sistemi dediği Aslında bak ne yapıyoruz?
Verilmiş.
Berzah aleminden, emir aleminden, misal aleminden, ceberut aleminden, meleküt aleminden sonra mis şeye tamamen e, miraca çıkıyor ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Orada kendini yarattım dediği orası tekrar aşağıya indiğinde, aşağıya bu dünya düzlemine indiğinde bitkiler. Bu bitkiler ne? Hayvanlar. Senin için önce senin yemen için, içmen için, yürümen için dağları, taşları yarattım dediği. Sonra ne yapıyoruz? Tekrar bu düzlemi yarattıktan sonra elmayı önce yarattı. Sonra Hazreti Adem'i kandırdı dediği. Sonra Rahim'i yani Hazreti Havva'yı yarattım dediği. Sonra çiftleşmeyi yaratıp sonra vahdaniyeti yani kesreti yaratıyor. Görüyor musun? E Hadiye'de daha biz başla şey yapmadık. Daha düştük bu düzleme. Rahmet bu düzleme düştük.
Aynen öyle.
Kesret alemine, vahdet alemine, çokluk alemine tekrar birlen diye misal yani miracını tamamla diyor sana. Sen miracını tamamlamak için buraya geldin. Bu miraç da senin işte ahdin, senin misakin, ahdin, yeminlerin hepsini unuttun geldin buraya. Tekrar hatırlayacaksın.
Kesin.
İkra diyerek hatırlatıyor sana. Tekrar hatırla, tekrar kendini oku diyor. İşte aynı zamanda bu kar, işte karga dediğimiz kuşlar alemi aslında bütünüyle kuşlar aleminden bu e, isim olarak seçilmeye başlıyor. Seçiliyor bak kargaya oldu. Kuşlar bir bütündü. Sonra karga olmaya başladı ya da işte serçe ya da güvercin ya da işte kartalsın. Bak kartalsın, uçmaya başladın tamam mı? Önce bir serçesin, çok cılız, yetersizsin, uça, uçuyorsun, uçamıyorsun, hemen aşağıdasın. Sonra leylek oluyorsun, belki de denizler geziyor, geçiyorsun, şehirler e, yolculuk yapıyorsun.
Evet.
Kartalsın, günü gösteriyorsun. İşte karga da bunların bir birincisi kuşlar aleminden olan. Diyor ki karga siyah renginden dolayı karanlığı temsil ediyor. Yunanlılara göre Apollon'un Apollon'un kuşu kendisine yalan haber getirdiğinden dolayı Apollon onu siyaha çeviriyor. Fırtına kuşunun şekil değiştirilmiş şekil diyor. Ki bak fırtına kuşu bir taraftan bir taraftan haber getiriyor. Kime haber getiriyor? Kime secde ediyor? Kimi içinde ne var? Varlıklar secde ediyor, meleküt sistemi.
Evet.
Yani biz meleklerden daha üstünüz.
Evet.
Bazı geçen gün bir yere gittim ama melek falan bize arkadaşlar meleklerden daha üstünüz biz. Bize secde etmiş zaten ayet var. Ayet çalışıyor.
Aynen öyle.
Hali hazır.
Onları başka bir konumda e, tutuyorlar da o yüzden.
Aynen.
Bizden daha üstünmüş gibi.
Şimdi Gelen fırtınayı diyor temsil ediyor. Karga fırtınayı temsil ediyor. Tanrı Enlil'in kaderini levhasına çalarak çaresizliği bırakmıştı. Bak, kaderini çaresizliğine bırakmıştı. Karanlığı, kötülüğü bırakmıştı Enlil'e. Oğlu Ninurta da bu kuşla, kötülüğün timsalı olan kuşla savaşarak babasını geri getirmişti. Bu kuş Pegasus olarak gökyüzüne yükselmişti. Ee, bak Pegasus olarak yükseliyor. Pegasus dediğimizde altı at, üstü insan.
Evet. Evet.
Karanlık kötü olarak biliniyordu. Ninurta'nın aslı kuş olarak söyleniyordu. Bu kendisiyle insan olarak kendisinin aslında bir taraftan insanın hayvan sisteminde, bak daha hala ayrışmamış mitoloji. Daha şeydeyiz, ayrışmamış hali.
Evet.
İnsan gibi kafası ama aşağısı at gibi. Ve e, bu hem yukarıda uçuyor hem aşağıda insan gibi gezebiliyor. Savaşıyor. Bu onunla beraber e, bu e, ve babasını kurtarmak için bunları kullanıyor. Enki ve Enlil, yani Tanrı ve Tanrıça, yani ve eril ve dişil. Hani tanrıları anlatırken gökyüzüne çıkıyor, savaşıyor.
Hı hı.
E, ay, mühürleri, sihirleri, Tanrı'nın yazgısı olan insanlaşmış Ninurta şehrinden sağ tarafındaki kuş. Hani bir tarafta Pegasus'un bir tarafında kuş var ya, kartal, korkunç fırtınaları tarafı, sağ tarafta olması korkunç fırtınayı yaratması. Korkunç fırtınalar ağaçları deviriyor bir taraftan, e, onu gösteriyor. Bir taraftan ağaçları devirirken kötülüğü temsil ederken bir taraftan yeni bir yaratım yapacak. O da var.
Kesinlikle.
Şimdi sel, fırtına, deprem, şu bu bitiyor ama kötü gibi görünüyor. Ama orayı bitirirken yeni bir kavim getiriyor, yeni bir nesil getiriyor, yeni bir akım getiriyor ya da seni oradan çıkarıyor gibi düşünüyorsun. Burada diyor ki anka kuşu gökyüzünün değişmez şekliyle geçiyor, tarihe e, yazıyor. Mesela e, ne diyor? Leyla'yı aramakta Vecda, Mecnun onun yerine kabileye gider ve burada bulamaz. Uzun zaman sahrada geçer, çölleri geçer, sularda arar, ağaçlarda arar şu, e, diyor şey Mecnun Leyla'yı.
Hı hı.
E, Çöllere, çöllere düştüğünde Leyla'yı ararken karşısına bir avcı çıkar. Ceylan olarak çıkıyor bu avcı. E, bakar ona ve yalvarır. E, Leyla'yı getirmesini ister. Ve bunu bütün günahlarının kesilmesini ister. Bak görüyor musun? Leyla, Mecnun e, çöle düşüyor. Ceylan'ın gözlerinin içine bakıyor. Gözlerin içine bakar. Aslında bu ceylanı kesip kendisine götürmesini isteyen e, kişiye götürecek ya, Leyla'yı da kendisine vereceklerdi. Fakat Ceylan'ın gözlerinin içinde baktığında Ceylan'ın ona yalvardığını görür. Beni kesme diye.
Evet.
söylediğini görür e, ve der ki benim çocuklarım var der. Onlara nasıl yiyecek götüreceğim der. Mecnun da bir bakar parmağındaki yakut yüzüğü çıkartarak avcıya verir ve Ceylan'ı kurtarır. Burada ceylan parmağındaki yüzük güneşin sembolüdür diyor. Hazreti Süleyman'ın mühürü gibi. Ceylan sabah ve akşam güneşini tasvir ediyor. Bak Ceylan sabah ve akşam güneşini tasvir ediyor. Görüyor musun? Ceylan'ın mitolojideki yeri, önceki yaratımı. Mecnun ve Leyla'nın sembol, e, sembolik temsilcileri hayvanların hiçbirisi normal özellikler göstermiyor. Ceylan, kaplan, güvercin bir arada geçiyor. Bir taraftan ne dedik? Pegasus dedik. İnsan üstü, insan altı, e, altı işte üstü insan altı at, sağ tarafta kartal var dedik.
Evet.
Burada Ceylan'ı tasvir etmiş yine aynı şekilde. Mecnun'un e, Leyla'yı ararken Ceylan'ı vur demesi ama bu sefer de avcıya vurmak istememesi, vur, vurulmaktan vazgeçmesi, bu hepsi bir tasvir, hepsi bir şekil.
Hı.
Çocuklarını düşünmesi, diğer taraftan onun işte Mecnun'un sevgilisini düşünmesi. Aslında Leyla Leyl'dir, gecedir. Mecnun bir taraftan Temmuz'dur. E, Temmuz'da bütün bolluğu, bereketi geçirmiş, geçirmiştir ve bitirmiştir. Artık yerin altına girecektir.
Evet.
Yerin altına giderken bir taraftan yerin üstündeki bütün bolluğu, bereketi getirmiştir. Bir taraftan da yerin altındakine, yerin altına girerken bak yerin altına girerken bu dünya düzlemine biz ayak basacağız ya, onu yaratıyor. Yani her şey bizim için. Bak değişim dönüşüm yaratan da o. Ceylan'ın o çocuklarını beslemesi de o. Yine orada bir başka bir kitle varmış gibi hayvan kitlesi ya da işte ceylan, geyik, keçi, kuzu aynı silsilenin içerisinde ve değişim dönüşüm değil.
Hı hı.
Bak değişiyor ve dönüşüyor. Hepsinin ayrı bir tasviri var. Keçiye diyor inat, duygu, su.
Evet.
Önce indiriyor, sonra insana yansıtıyor. Sonra kuzu diyor, kurban psikolojisi diyor. Bak şimdi bir taraftan
Evet. Bunlar da sembolleri oluşturuyor bizde.
evet Ceylan diyor, bak ceylan gözlüm demesi, sevgiyi, aşkı, merhameti bir taraftan ama bak bir taraftan sen ceylana bağlanırken sevgi, aşk, merhamet, vicdanı gözlerin içine baktığında ama bir taraftan ceylan özgür olmak istiyor.
Naif. Evet.
Bana kıyma diyor. Ben özgür olmak istiyorum. Beni öldürme diyor. Bak Betül Hocam duyguya bak, fark ettik mi?
Hı hı.
Yani beni öldürme diyor. Beni öldürürsen ben ölürüm.
Evet.
Beni hapsedersen, dağlara çıkamazsam, ben ölürsem her şey biter.
Özgürlüğü kısıtlanır.
diyor.
Hı hı.
Hepsinin sembolü var arkasında ve bizim bu dünya düzlemindeki işte bu rahme düşmemiz, dünyanın içine düşmemiz ve dünyanın içerisindeki bütün yaratıklar bize hizmet ediyor.
Hı hı.
Secde ediyor. Bak secde ediyor, bize ediyor.
Doğru.
Sadece bizim bütün sistem bize secde ediyor. Allahü Teala kadiri mutlak, yüce yaratıcı diyor ki sadece senin bana hizmet etmeni istiyorum. O da kulluğunu yap diyor.
Kesin.
O da bir şey değil. O da diyor ki temiz yaşa diyor.
Hı hı.
Bak yaşa diyor.
Yine bizler için söylüyor.
Aynen öyle. Kartal, ceylan, kaplan ilkbahardaki gökyüzündeki gökyüzünü anlatıyor. Cenneti anlatıyor. Gökyüzü cennettir diyor. Elindeki yüzüğü vermesi, ceylanı kurtarması, Kabe'de İslam'dan önce altın e, yaratılmış olan ceylan sembollerinin tasvir edilmesi, hani güneşi tasvir etmesi, güneş babadır, Rahmandır. Bak Tanrı'dır, Tanrı'dır mitolojide.
Evet.
Onu söylüyor. He, hem yeryüzünü anlatıyor, gökyüzünü anlatırken Güneş Venüs oluyor bir taraftan. Güneş Venüs gezegenine tekamül ediyor. Boyutlar aleminde bak sırayla Güneş Venüs'ü sen daha iyi biliyorsun değil mi? Bak bunları Güneş Venüs'ü temsil ediyor.
Evet.
Ay e, ondan sonra şey Ay e, Ay neydi? Su e, Mars'tan sonra Ay yengeç tasvir ediyor.
Yengeç.
Evet. Yengeç de orada Mars'tan sonra ne geliyordu? Sırayla geliyor ya. Ay geliyor işte daha sonra Güneş'ten sonra e, Venüs geliyor.
Ay, Merkür, Venüs. Hı hı.
Venüs'ten sonra Boğaz'da Merkür geliyor. Bak bunların hepsinin boyutları olduğunu söylüyor ve her boyutun boyuta ait şey gezegen geçişleri ve gezegenler arasında da yaratılış olarak taşları toprağa, mesela Mars'ta toprağı yaratması, Ay'da suyu yaratması, duyguları aynı zamanda duyguyu yaratması, e, Güneş'te bak hem ateşi yaratması, Hazreti İbrahim bilincini yaratması, bir taraftan da burada ne diyor?
Evet. Hı hı.
Geyik diyor. Ve Tanrı'yı yaratması. E, ay frekansında yani ikinci boyut dediğimiz orada Tanrıçayı yaratıyor. Tanrı'yı önce yaratmış demek aşağıya doğru iniyor. Çünkü Satürn en yüksek gezegen değil mi? Son, bitiş, ölüm demek.
Hı.
Bunları da mitoloji tasvir etmiş biliyor musun? Bak mesela astrolojiye de girmiş oluyorsun bir bu, bunları.
Doğru. Kesinlikle.
Çok ilginç. O kadar bilgi o kadar çok ki ya yani bu bilgiyi tabii sindirmek sindirmek lazım hani geçiştirmeden de ama yaptığımız bu çalışmalarla zaten e, bilgiyi sindirmiş de oluyoruz bir taraftan. Hakikaten mesela anlatırken hani bir şeylere bakıyormuşum gibi ama artık akmaya başlıyor. Sindiriyorsun yani. Bak oturuyor mesela bundan öncesinde e, hani şey yaparken ha diyorsun ki bak gezegenler yaratı, yaratılıyor, boyutlar yaratılıyor.
Evet.
Her boyutta bir hayvanlar alemi, işte bitkiler alemi, mineraller, taşlar, topraklar alemi, arşı alem.
Hı hı.
Arş-ı alemin üzerinde de, e, yaratılmış ve e, öküzün iki boynuzu içerisinde duran bir dünya olduğu tasvir ediliyor. E şimdi bu öküzün üstündeysek biz ve Bismillahirrahmanirrahim'in altındaki noktadaysak
Evet.
ben neredeyim Betül Hocam?
Aynen öyle.
Ben yokum gibi bir şey.
Nokta kadarız.
Yoksun yani, sen yoksun ki. Nokta bile yoksun yani, düşünebiliyor
Yani dü- uzaydan bakıldığında belki nokta kadar havarız ayız.
Yokuz. Çok ilginç. Allahu alem. Çok ilginç.
E, hocam zaten siz kargayı falan söyleyince hemen şey aklıma geldi. E, Bruce Lee'nin bir tane oğlu var, Brandon Lee. Onun bir Karga diye bir filmi var. E, siz kargalardan <laughs> falan bahsedince şöyle bir film gözümün önünden geçti gitti. Belki de onu da seyredebilir, tekrar seyretmek isterim yani, hatırlattınız bana. Bugünlerde tekrar seyredeyim bakayım bir.
Evet, evet. Aynen, çok iyi olur. Peki diyor ki sabah güneşi doğarken Venüs batar. Bak, sabah güneşi doğarken Venüs batıyor.
Evet,
Güneş batarken Venüs doğuyor. Güneş batar, güneş doğarken Venüs batıyor. Güneş batarken Venüs doğuyor. Birbirini takip ediyor.
evet.
Aslında Leyla Mecnun'u anlatır. İslamiyet öncesini anlatıyor. Yani İnanna Temmuz'dur. Leyla Mecnun sanki aynı aşk, Sümerler'de bu hikayeler anlatıyor ya, anlatılıyor ya.
Hı hı.
Yani aslında birbirini bulamazlar. Yani birisi güneşken birisi e, e, Venüs Venüs aşkı tasvir ederken, yani Leyla'yı tasvir ederken Güneş Mecnun arar, arar, arar.
Geceyken biri gündüz. Evet.
Aslında bir taraftan aynısı gibi görünüyor ama ikiye bölünen e, Hazreti Adem'in içinde de Havva ile Havva yok muydu? Aynı. Rahman ve Rahim oldu.
Zaten Güneş aslanı e, ayda yengeci temsil ediyor.
Evet, o zaman diyor ki hiçbir yerde arama.
Hı hı.
Sen hem Güneşsin hem Venüs'sün. Hem bütün gezegenlersin.
Evet.
Sen Güneşi ararsan yanılırsın. Güneş do, bak aynı beden düşün. Güneş kuzey işte batıyor. E, o arada Venüs doğuyor. Venüs doğuyor ama e, birbiriyle aynı. Sen eril ve dişilsin. Yani Leyla senin içinde.
Hı hı.
Yani sen ruh ruha giriyorsun anneyle ya da işte Rahman olarak düşün, Rahim olarak yaratıldığın bu dünya olarak düşün. Ama sen geriye dönüp baktığında hepsi sensin. Hiç değişen bir şey yok. Zaten İslamiyet'te onu anlatmıyor, onu söylüyor. Sümerler de onu anlatıyor yani.
Kesinlikle.
Leyla leyldir, gecedir. Sembolik e, olarak hikayede aslında hikayeleştirilmiş, insanlaştırılmıştır diyor. Allahu alem.
Evet.
Teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben
Haftaya belki hangi konularda olacağız, kimlere neler aktaracağız belli değil. Buluşmak dileğiyle.
buluşuruz inşallah.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet.